Arkadaşlar merhaba. izle dokuz kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar e, yine bir bahis oyunu göstereceğim size. Şişe ve yirmi lira. Şişeyi düşürmeden bu yirmi lirayı alacaksınız. Nasıl alabiliriz? E, bu bay-, bu göründüğü kadar hani belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Basit görünebilir ama basit değildir yani. Bilmiyorlarsa, hani bilmeyen bir kişi ise bilmeyen bir kişiye bunu alması gerçekten zordur. Ama aslında basit olarak şu. Görmüş olduğunuz gibi basit. Bildikten sonra basit. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.